Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit başrollü yerli Intouchables uyarlamasını galasında izleme şansı yakaladım. Intouchables benim çok sevdiğim, çevremdeki herkese önerdiğim ve defalarca izlediğim bir filmdi. Bu filmden sonra herkes gibi büyük bir Omar Sy hayranı olmuştum. Gerçekten filmi yukarıya taşıyan bir oyuncuydu. Sonrasında Kevin Hart ve Bryan Cranston'lı bir Amerikan versiyonu da çekildi hatta. Ama o filmden bence hiç bahsetmeyelim. Çünkü bana sorarsanız hiç başarılı bir uyarlama değildi. Bazılarınızın bu filme gerek var mıydı, orijinali zaten yeterince iyi değil miydi gibi şeyler söylediğini duyar gibiyim. Ama biliyorsunuz ki bu filmlerde olduğu gibi her zaman yeniden çekimler, remake yapımlar çok da gereksiz olmayabilir. Orijinalini geçen, orijinalinden daha da iyi olan yeniden çekimler mevcut. Ki zaten bu filmler gerekli olduğu için çekilmiyor. Tamamen ticari kaygılarla çekiliyor. Bu filmlere para vermek, izlemek tabii ki bizim elimizde. Ben kesinlikle bu yapımın parayı hak eden bir film olduğunu düşünüyorum. Niye olduğunu gelin anlatayım. Filmin senaryosu Fransız filmin neredeyse birebir aynısı. Fakat bir hayli yerelleştirilmiş versiyonu. Yani çakması değil, bize ait bir film gibi hissettiriyor. Dramasını orijinali kadar kuvvetli bulmasam da komedi tarafı daha bile güçlü diyebilirim. Hatta tüm salon kahkaha attık. Fransız versiyonun ağır dramı yan yana da ikinci planda. Film duygudan kaçmıyor, özellikle ikinci yarısında, ama o keskin acıyı da özellikle törpülüyor. Bunun yerine daha çok sıcaklık, daha çok enerji ve kesinlikle daha fazla komedi koyuyor. Bu tercihin bazı sahnelerde orijinalinin derinliğini azalttığı doğru. Ama buna karşılık mizahın getirdiği bir akıcılık var. 2,5 saat olmasına rağmen film su gibi akıyor. Film duygusal anlarda bile kendine has bir hafiflik taşıyor. Bu da anlatımı daha izlemesi kolay bir hale getiriyor. Haluk Bilginer'in performansına klasik ustalık demek belki klişe olacak ama başka nasıl açıklanır bilmiyorum. Tek bir cümleyi bile sıradan söyleme şansı yok. Dram gerektiğinde zaten güven vermesi ayrı, komedi ritmini tutturması ise filmi daha da yükseltiyor. Feyyaz Yiğit ise her zamanki gibi kendine has oyunculuk tarzıyla yine burada. Role bence cuk oturmuş diyebilirim. Orijinal filmle bunun arasında yerelleştirme farkları var. Örneğin başrolümüz Refik klasik müzik yerine Türk sanat musikisi meraklısı veya ikili bir pastane yerine bu sefer de dönerciye gidiyorlar. Bazı sahneler birebir, bazı geçişler neredeyse aynı kurgu matematiğini taşıyor. Ama işin ilginç yanı şu, bu sadakat filmde bir eksik gibi durmuyor. Çünkü yönetmen hikayeyi Türkiye'ye uyarlarken yüzeysel bir çeviri yapmamış. Kültürel katmanları güncellemiş. Zengin karakterin dünyası, ekonomik uçurumlar, mizahi yaklaşım, sınıf dinamikleri, bunlar Türkiye'de çok daha organik duruyor. Ama bir noktaya değinmem lazım. Intouchables'ın taşıyıcı direklerinden biri olan iki baş karakterin arasındaki sert zıtlık, birinin tamamen kuralcı, disiplinli, kültürel bir rafinelikte yaşayan bir aristokrat olması, diğerinin ise hayatın içinden gelen patavatsız, enerjik ve tamamen özgür bir ruhu bu filmde çok fazla hissedilmiyor. Orijinal filmde bu kontrast çatışma yaratıyor ve çatışma da hikayeyi ileriye taşıyordu. Yan yana da ise bu uçurum biraz daha kapanmış. Karakterler seçenek olarak hala farklı ama aralarındaki o keskin tezat orijinaldeki kadar çarpıcı ve dramatik bir etki üretmiyor. Bu da özellikle hikayenin duygusal katmanlarında orijinaldeki kadar güçlü bir gerilim ve dönüşüm hissi bırakmıyor. Buna rağmen film mizahi uyumları sayesinde bu açığı büyük ölçüde kapatıyor.
Senaryonun arkasındaki ekip daha önce ortaya koydukları işlerindeki etkisiyle bu filme çok net bir imza atıyor. Mert Baykal, Aziz Kedi ve Feyyaz Yiğit. Her biri kendi alanında zaten güçlü bir yaratıcı geçmişe sahip isimler. Şuna da değinmem lazım. Orijinal filmin insanı darmadağın eden o duygusal zirveleri, özellikle finaldeki o güçlü çözülme anı Yan Yana da aynı yoğunlukta yok. Film dramdan kaçınmıyor ama Intouchables'ın seyirciyi boğazında düğümle bırakan sahneleri burada daha yumuşatılmış, daha hafif geçiyor. Bu özellikle hikayenin dönüşüm anlarında duygusal etkiyi biraz azaltıyor. Yine de film bu açığı mizahla, sıcak bir tonla ve oyuncuların doğallığıyla kapatarak seyirciyi başka bir yerden yakalamayı başarıyor. Yan Yana Intouchables kadar dramatik değil. Hatta duygusal yoğunluk konusunda bir adım geride ama mizah konusunda yer yer orijinalini bile geçmeyi başarıyor. Oyunculuklar güçlü, hikaye akıyor ve film kendini izlettiriyor. Eğer orijinalini izlemediyseniz çok güçlü bir hikayeyle karşı karşıyasınız. Büyük ihtimalle yılın favorilerinizden biri olabilir. Ama orijinali izlediyseniz evet, tanıdık gelecek. Ama aynı zamanda yerlisi olmalıymış dedirtecek kadar iyi bir uyarlama. Beklentimin üzerinde bir film oldu ve özellikle Türkiye'de doğru şekilde nasıl uyarlama yapılır sorusuna güzel bir cevap veriyor. Ve benim Yan Yana'ya puanım 5 üzerinden 3,5.